Merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone SE telefonum geldi. Trendyol'dan. <laughs> Bunun kutu açılımını yapacağız hep birlikte. Neden peki yapıyoruz bunu? Bu bizim ikinci telefonumuz bu eve giren. Çünkü daha önce de bu telefonu kullanıyorduk. Ben çok beğendiğim için telefon araştırması yapıyordum. Bu telefonu araştırdığımda sizinle de paylaşmak istedik. Peki neden SE? Ben aslında iPhone 11 istiyordum. Aslında iPhone 11 ve XR karşılaştırması yaparken birden iPhone SE telefon almaya karar verdim. Ve Black neydi? Kaç paraya almıştım? 4500.
İndirimde yakalamıştın. Trendyol indiriminden yakaladık.
Trendyol Black Friday. Evet.
Black Friday ne kadara geldi? Hemen faturadan bakalım.
4500. 4500.
Birlikte. Yukarı yukarı arka tarafında olabilir.
Fiyatı yazmamışlar galiba. Çünkü faturası şurada.
Tamam, faturası içinde.
4570 TL ile aldım sanırım diye hatırlıyorum.
Hadi o zaman hep birlikte açalım.
Ama evet.
Ne diyorsun? Yapalım mı?
Ve kaç gün sürdü gelmesi? 27 Kasım'da mı aldık sanırım? 27 Kasım Perşembe ya da 4 gün.
Orada diğer telefonumuz da gözüküyor. Bu telefon ne?
Ah evet. Bu telefon Yadigar. <laughs> Benim emektar iPhone 6 adını unuttum bir an. Bu telefonu 4 senedir kullanıyorum. Zaten Android telefon uzun süredir kullanmadığım için bu telefondan başka bir telefona geçerken yine iPhone alıyoruz mecburen artık elimize alıştığı için ve bir sürü bilgilerim, ödevlerim, dosyalarım, notlarım bunda olduğu için ben çok aktif kullandığım için o bölgeyi. O yüzden. Peki SE'de neden çok etkilendim, hemen bir günde karar verdim? Çünkü yorumlarda şunu çok fazla dikkatimi çekti. Hem iPhone 11 tarzı olup hem fiyat performans olarak çok iyi. Hem aynı özellikler hem ikinci ekstra da benim için çok önemli olan boyutu küçük.
Anlıyorum. Zaten şu an bu telefonla hani bilgi vereceğiz. Aynı zamanda bu telefondan bu telefona nasıl aktarılır? Biz de yeni öğrendik. Bunu deneyeceğiz. Ve bir de şu detay var. Biz şu an bu videoyu da iPhone SE 64 GB'lık yine kırmızı modeliyle çekiyoruz. Çünkü benim telefonumda iPhone SE kırmızı 64 GB 2020 modeli.
Onu ne zaman almıştık?
Biz de bunu yaklaşık 1,5 ay önce falan aldık. 1,5 ay önceki fiyatı da ben de 4950 civarlarındaydı. O fiyatları aldım.
Teknosa'dan almıştık değil mi?
Teknosa'dan aldık. Direkt aldık. Trendyol'dan bunu sipariş ettik. Black Friday indirimi dediğimiz gibi. Şimdi birlikte açalım. Faturasını da dikkatlice çıkaralım. Bu iş sende. Hadi bakalım. <laughs> Açalım açalım.
Tamam. Tamam. Bismillah.
Hadi bakalım, hayırlı olsun diyelim.
Bu arada getiren kargocu da içinde telefon olduğundan bir haber olduğu için biraz telefonuma hor davrandı.
<laughs> Bu detayı vermeden geçemeyeceğiz.
<laughs> Geçemeyeceğim. Hani sen yazdın ya lütfen arayınız diye.
Hadi bakalım. Evet.
Gelmeden aradı gerçekten beni ilerideyken.
Bizim bu evimiz yeni. Bu evimizin zili değişmedi daha henüz. Değiştiremedik. Zilinde bir problem var. Çalmıyor. Biz de geldiğimiz zaman birbirimizi arıyoruz.
Bu arada çok güzel yapmışlar. Neydi?
Çok güvenli. Gürgençler.
Gürgençler.
Evet, bunu hemen kaldıralım ortadan. Hop.
Evet. Türkiye haritasına <laughs> bayıldım ayrıca.
İçinde bir detay. Şimdi
Çok heyecanlıyım.
evet, kutusundan çıkıyor.
Elimizdeki diğer iPhone SE kırmızı renkli. Onun da rengi çok güzel, mat bir görünüş var. Onu da biraz sonra gösteririz. Ama ben daha çok siyah tercih ettim.
Evet. Apple bu modelinde birazcık detaya değer vermiş. Bunun içinde biraz detaylar var. Onları da anlatalım önce istersen.
Onları sen anlatmak ister misin?
Tamam. Bunun içinde Apple logosu çıkıyor. İki tane. Burada kimsenin bakmadığı tabi detaylar içeren.
iPhone'a hoş geldiniz.
Evet, garanti belgesi, kullanım belgesi. Bu sim kartı takmak için anahtarı.
Aparatı.
Bu kullanım kılavuzu, garanti belgesi aynı zamanda. İki adet logo çıkıyor içinden. İster bilgisayarınıza ister herhangi bir yere yapıştırabilirsiniz. Benim telefonumda da iki tane duruyor. Henüz karar veremedik nereye olacağını. Ve yeni telefon.
Ve onu nasıl çıkartıyor? Hadi bakalım.
Aynen böyle. Şu an mat bir rengi var.
Oh, çok iyiymiş. Şöyle telefonla göstereyim.
Birebir aynı büyüklükte.
Evet. 6'dan şöyle.
İncelik olarak, renk olarak metalikten mat bir görünüme giriyor.
Aynı. Hı.
Şu an üzerinde sıfır jelatini var zaten.
Çok iyiymiş ya. Siyah telefon <laughs> uzun süredir kullanmadığım için.
Evet.
Şimdi önemli olan benim için bilgileri tamamen aktarmak. Yani yarın sınavım var mesela. Hemen hem aktarabiliyorum hem de kullanabiliyorum. Açabilir miyim? Açmadan önce şunu göstereyim.
Açmadan önce kutunun diğer özelliklerinden bahsedelim.
Evet.
Artı ve eksi yönlerini ben daha iyi anlatabilirim sanırım. Bu Apple'ın yıllardır iPhone 6'dan beri verdiği, hatta belki 5S'ten beri verdiği 5 wattlık çok hani işlevsel olmayan bir adaptörü. Orijinal olduğu için mutluyuz sadece. Onun dışında pek bir artısı yok. Bunun dışında içinde bir tane yine Apple'ın vazgeçemediği Lightning girişli kulaklığı var. Şu an benimki bomboş duruyor.
Ben kullanmayı seviyorum ama bunun da bir özelliği değil mi? Artık kulaklık girişi kalktı SE'lerde.
Aynen 3.5 mm giriş yok.
Hı.
Lightning girişinden hem şarj edip hem de telefonumuzu kulaklığını kullanıyoruz. Bu kulaklıkta da yine Lightning giriş var. Şöyle gösterebiliriz hatta. Lightning giriş burada.
Evet. Bizim için diğer Android kulaklıklar ve diğer girişli kulaklıklar birazcık kalktı ortadan.
Evet.
Diyebiliriz.
Bunun haricinde adaptör, kulaklık dedik. Bu ikisinin haricinde bir yaklaşık 1 metre uzunluğunda yine Lightning kablo çıkıyor.
Hı. En beğendiğim özelliği de bunun şarjının çok uzun süre gitmesi galiba. Sana ne kadar dayanıyor?
Yani aslında şöyle internette şöyle bir algı var.
Sen bir günden bir güne.
Yorumlara falan baktığınız takdirde bu telefonun şarj konusunda muzdarip olduğunu söyleniyor. Gerçekten de aslında bir bakıma öyle. Şöyle ki misal ben şu an bu telefonu çekerken videoya şarjım %24'lerdeydi. Şu an %20'ye yaklaşmıştır muhtemelen. Çünkü parlaklık da son seviyede. Ama şöyle söyleyebilirim, günlük kullanımda gayet ihtiyacınızı karşılıyor. Çünkü şöyle mesela sabah saat ben işe gideceğimde 11-7 çalıştığım vakitler oluyor. Saat 11'de çıktığımda saat 7'ye kadar ortalama benim tüm işlerimi hallediyor. Ama mesela çok aktif telefon kullanıcısıysanız ve işlerinizi telefon üzerinden yürütüyorsanız bu konuda biraz sizi düşürebilir. Tabii ki bir iPhone 11 kadar iyi bir şarj ömrü yok ama mesela gününüzü kesinlikle geçirmenize yardımcı olur. Ve bataryası 1820 mAh. Bu şekilde de hani çok hızlı şarj olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 33 Watt'a kadar da hızlı şarjı destekliyor. Hatta kablosuz şarj da kullanabiliyorsunuz. Ben de mat rengini şu an beğendim. Gayet iyi.
Zaten 11'den ayrılan yönü bir şarj yönü bir de fotoğraf yönü değil mi? Başka bir ayrılan yönü yok.
Evet, şimdi iPhone 11 ile işlemci olarak birebir aynı işlemci var. Apple A13 Bionic. Kamera olarak tek kamera var. İkincil bir kamera yok. iPhone 11'de ikincil bir kamera var. Yenilenmiş bir LED var. Flash yani. Onun dışında Face ID'si yok. Yani yüz tanıması yok. Parmak izi okuyucusu var. Şimdi istersen sen telefonunu aç ve aynı zamanda da bu telefonla ona aktarımı nasıl yapabildiğimizi gösterelim.
Evet. iPhone 6 bugün 4 defa şarj oldu. Bu ayrıntıyı da vermeden geçmeyelim.
2016'dan beri aktif kullanıyoruz ama şimdi böyle de bir detay var.
Evet.
Cefakar ve fedakar iPhone 6. Evet. Apple logosu ile birlikte açılışımızı yapıyoruz. Zaten Apple'da şöyle bir özellik var. Muhtemelen bu açılıp dil seçeneğini sunduktan sonra yanda başka bir Apple olduğu için söyleyecek. Dokunalım.
Güncelleme geldi bu arada bana bugün.
Yapamıyorum.
Ben kendi kendine geçiyor diye biliyorum buraya.
Şuraya basmamız gerekiyor. Buradan Türkçeyi seçeceğiz. Türkçeyi seçtikten sonrasında evet, burada sürdür seçeneği geldi. Otomatik olarak zaten yeni bir iPhone olarak. Buradan şöyle bu kamerasını buna göstermemiz gerekiyor. O işlemi de göstermiş olalım. Hop. Biraz daha yukarıdan yap istersen. Evet. Şu an bağlanılıyor yazısını aldı. Tekrar yana koyabilirsin.
Şimdi ortalama bir süre söyleyecek bize bu telefondan diğer telefona aktarma için. Şu an tüm buradaki verileri buna aktarmasını isteyeceğiz. Videodan önce kolay bir şifre seçtik bunun için. Bakalım bize ne kadar bir süre söyleyecek.
Ben son şarj aletimi getireyim çünkü sanırım benim telefonum dayanmaz.
Evet, iki telefon da dayanmayabilir. İkisini de aynı anda powerbank'e takabiliriz. Burada bir internet desteği söylüyor. Bunun için birini seçelim. Bağlandı otomatik olarak. Muhtemelen şifreyi bundan aldı. Sağladı zaten. Sonraki seçenek diyoruz. Dakikayı söyleyecek bize tahmini olarak. İnternet hızı da önemli tabii bunun için. Verinin, dosyanın büyüklüğü de önemli. Bu tarz değişkenlere göre süre değişecek.
Yok, ekran çözünürlüğü çok iyi. Son zamanlarda özellikle iPhone 6'nın ekran parlaklığı çok kötüydü. Ben beğendim şu an açılan ekranı.
Bekliyoruz. Hala bir süre çıkmadı. Evet. Tamam. Bunu sürdür seçeneğine tıkladık.
Jelatini kaldırmam.
Yok, gerek yok herhalde. Tamamen kapatın. Sanırım jelatini çıkarsak daha doğru olacak. Evet. Burada bu işlemi gerçekleştirelim madem. Dikkatli bir şekilde.
Yanlış parmağımı yaptım.
Güzel. Şu anda rengi daha da belirgin oldu.
Eline de alabilirsin istersen daha rahat olması için. Hadi bakalım. İncelik olarak tamamen aynı. Boyut olarak da tamamen aynı. Arka tarafındaki
Verileri farklı. Arkadaki kamera yerleri vesaire. Onlar da biraz değişik. Logo yeri değişik. Tasarımsal olarak %90'a yakın aynı diyebiliriz.
Ağırlık olarak da aynı.
Ağırlık olarak da aynı. Evet.
Tuşları da aynı.
Tuşların boyutu da aynı. Yerleri, konumu da aynı.
Ben şöyle logoları göstereyim.
Ama tuşların hassasiyeti, hissiyatı farklı. Logoların yeri değişmiş. iPhone 6'da tepe noktasındayken biraz daha merkeze yaklaşmış burada logo.
Kamera büyümüş.
Kameramız bayağı bir büyümüş ilk pozisyona göre.
Yazılar yok sadece.
Evet. Normalde kırmızı modelinde burada product yazısını görüyorsunuz. Ama bunda nedense böyle bir yazı yok.
Ve benim şu an en sevdiğim özellik saçlarıma bakabileceğim.
<laughs> Bir kadınlar için detay bu.
Ben hep şuradan bakmaya çalışıyordum saçlarıma.
Evet, Apple kimliğimizi bu telefona aktarıyoruz.
Bizim de ilk videomuz olduğu için zaten şu an pek konuşacak konu bulamıyoruz aslında ama umarım birilerinin ihtiyaçlarını giderir. Meraken olan konuları. Ben şunları anlatabilirim. Çok hızlı bir işlemciye sahip. Oyun performansı olarak tabii ki oyun performansı için alabileceğiniz bir telefon değil ama oyunlarda da sizi üzmeyecek bir performansa sahip. Doğruymuş. Tam cepheden bakalım.
Burada garantiyle alakalı bir şeyler soruyor. Kabul ediyorum. Sürdür diyelim. Daha sonra ayarlama. Paylaşma diyebilirsin. Tamam, sorun değil. Sürdür diyelim.
Ben koyu seçeneğini seçtim. Gayet şık duruyor.
Ben de her zaman şu siyah <laughs> görüntüyü elde etmek istemişimdir. Yaşasın.
Evet, iPhone'da bir de yeni bir özellik şöyle. Siyah ekran var. Artık ön tarafta beyaz çerçeve olmuyor. Şu kısımları yani. Burada beyaz çerçeve olmayacağı için koyu tasarımla çok daha şık ve şarj olarak da çok daha uzun süre gidiyor. Yani bunlar aslında birazcık tasarruf amaçlı. Bataryası 1820 mAh dediğim gibi. Bu avantajlardan dolayı de aslında bu bir dezavantaj ama böyle küçük detaylarla avantajı çevirebiliyorsunuz. <clears throat> Evet, iPhone 6'dan iPhone SE 2020 modeline şu an aktarım başladı.
Oradaki resimlerimiz, videolarımız, notlarımız bu telefondan bu telefona aktarılacak. Ortalama bir süre hesaplıyor şu an. Bundan başka yapacak bir şey var mı? Bundan sonra herhangi bir işlem yapmak için iki telefonu kıyaslayacağız. Bu telefonu sıfırlayacağız. Bu telefonu sıfırladıktan sonra sanıyorum ki aktif olarak bunu kullanmaya başlayabiliriz. Ayrıca kişiliğini de aktaracak şu an bundan buna. Bütün bilgilerini aktarmak için bunu sıfırlıyor mu? Bunu sıfırlamış sayılmıyoruz. İkisinde de var oluyor. Aktif bilgi.
Yok, anladım ama hemen şu an sıfırlayabilir miyim? Yani hiçbir şeye ihtiyacım olmayacak mı?
Yani muhtemelen o şekilde olacak. Buradaki bütün bilgiler buraya ortalama 20 dakika sonra aktarıldığında iki telefonu birbiriyle kıyaslayıp hangisinin hangisinden neyin eksik olduğunu görebiliriz. Ona göre de bu telefonu sıfırlayabiliriz.
Dakika ben şarj aleti getireyim.
Evet, iPhone 6'mız şarj olarak dayanamayabilir. <laughs> O yüzden sürede uzuyor. Muhtemelen şu an dosyaları tarama evresinde.
O zaman
Bundan sonrasında herhangi bir işlem yapmayacağız. Buradaki veriler bu telefona aktarıldığında aktif olarak bunu kullanmaya başlayacağız. iPhone 6'ya da sanırım huzurlu bir yatak verip kutusuna kaldıracağız. Onun dışında kullanım detaylarıyla ilgili belki ileride tekrar bir video çekebiliriz ama biz şu an bu konuda çok amatör olduğumuzu düşünüyoruz. O yüzden <laughs> başlangıç için sadece şunu söyleyebiliriz. iPhone SE günümüz şartlarında ihtiyaçlarınızı gayet yeterince karşılayacak. Hızlı işlem yapabilecek, çok iyi fotoğraflar çekebilecek. Onun dışında video editleyebilir, video paylaşabilir ve bu şekilde 4K 60 FPS seçeneğinde videolar çekebilirsiniz. Donanımsal olarak çok dolu bir telefon. Minimal bir tasarım olduğu için kullanım kolaylığı sağlıyor. Küçük telefon sevenler için çok iyi bir detay.
Fotoğraflar da gerçekten çok iyi. Özellikle de paylaşım yapma konusunda gayet başarılı. Zaten iPhone'un en büyük başarısı belki de bu dijital platformlarda çok iyi başarılar içeriyor. Onun dışında biz de daha tanıma ve görme aşamasındayız.
Zaten
En yakın zamanda bilgilerimizi paylaşırız sizinle, tecrübelerimizi.
süreç zaten bayağı bir uzuyor.
Evet, muhtemelen internet hızına göre de bu değişkenlik gösterecek ve o sürede iki telefonu da kullanamayacağız gibi. Videomuzda bazı değişiklikler mutlaka yaparız ama genel olarak sade ve akışı anlatmaya çalıştık. İzleyip memnun kaldıysanız teşekkür ediyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ama ben genelde dış görünüşe daha çok önem verdiğim için şu an benim beklentimi karşıladı, özellikle siyah olması. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Esen kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.